Sese doğru gelin gençler, gelin çocuklar. Hello Neighbor 2 sevgili Kazım ustamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bulmacaları çözmeye çalışıyorduk. Videonun başındayken küçük bir uyarımı yapayım. Artı 12 bir oyun. O yüzden yaşı çok küçük kardeşlerimiz varsa izlemeseler daha iyi olur. Dedikten sonra bismillah. Bak polis gene içeride takılı kaldı büyük ihtimalle. Polis amca. Yoksun değil mi inşallah bismillah. <gasps> No ya no. Dur. Kaç. Açıl. Ha, yanlış yer. Etraftan şeyleri toparlıyorduk. Rakamları en son. İzlemeyenler bir önceki bölümü izlesinler. Bu ikinci bölüm. Yok yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ben yokum ki. Bak ben çitin dışındayım. Gençler. Bu bulduğumuz şeyleri buradaki renklere göre yerleştireceğiz. Oo baby. Şimdi bir dakika. Neredesin polis amca? Diğerleri neredeydi ya? Ha şurada vardı bir. Yes polis gelme please. Kapıyı kapatayım mı? Kapat. Yokum. Yokum. Bu sarı. Yes. 8 1. Bu bir şifre büyük ihtimalle. Diğerleri neredeydi acaba? Tuvaletteydi bir tane. Polis amca gelme. Yokum. Tuvalet neredeydi? Şu karşıda. Ay ya gider misin artık ya sen bir? Hoppa. Yokum ki. Ya gençler baka girdi adam resmen. Evden dışarı çıkmıyor ya. Seni gidi polis amca seni. Biz polisleri severiz. Onlar bizi korurlar. Ama sen bir yerinden ayrıl ya. Dur buradakini aldık. Tuvaletteki. Şuradan hemen. Hayır. No no yokum. Tuvaletteyim. Tuvalette gelme artık. Ay nasıl kaçtım, şaka mı bu? Çıkışım neredeydi? Var ya asrın kaçması gençler. Dibinden dibinden. Ay seni gidi. Polizei, eins, zwei, Polizei. Nereye gitti bu ya diyor. <laughs> Yokum ki. Yoğum yoğum. Yoğum. Şimdi. Dikkat. Şuraya çıkacağız. Bu hangi renk? Aa bu sarı. Aa o kırmızıymış. O ne o dur. Şunu al. Bir. Bir. Şuraya. Sen buraya. Dur yanlış koydum. Ha, ha. 1980. Gelme ya. Gelmesene ya. No nereden gelecek?
Şunun şifresi mi acaba? Dur. 1984. Aa! Ya attım tuttu. Sonuncu dedim ki atarım. Kaç kaç, anahtar buldum. Anahtar buldum. Dur görme görme. Ha, ha, ha. Dur. Neredeydi o kapılar? Kapılar, çok kapıların olduğu bir yer vardı. Kilitlerin olduğu bir yer vardı. Dur şu an çok heyecan yaptım. Ha, ha, ha şurası. Ha, polis. Yokum. Yok çıkış çıkış. Boing. Yokum. O anahtarı sana kaptırmayacağım. Nice. Wow, sonunda bir şey çözdük ya. Yalnız orada bir sürü anahtar var. Kilit var. Hangi birini açacağım ben ya? No.
Alo, polis emmi.
Polis dayı, Haşmet dayı gittin mi? Yoksun değil mi? Ya. Burada bakar mısınız ya? Orada geziyor ya bildiğin. Ben var ona bir cheat yapacağım. Hazır mısınız gençler? Buyurun. Evet çalsana. Hey çaldı. Bu taraftan girişi var mıydı oranın? Ha yokmuş. Tamam. Anahtar. Anahtar. Yes. Başkası işe yaramıyor. Kaç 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 kaç. Bir tanesini açtık. Kaydet lütfen. Kaydetme var mı? Yok. No. Ha makasla kaldım. Ha, geliyor geliyor. Yokum. I am not here. Gene nerede saplandın kaldın? Orada bir tane çocuğu bulacağız. Onun biblosu kaldı. En son hatırlayacaksınız bu makasla şeyden aldık. Ağaç evden. Liliba. Başka bakmadığımız bir yer yok mu ya? Kalmadım. Oraya da baktık. Aha. Ha yes. Bunu makasla kesiliyormuş mu? Ha yukarısını açtım. Gelme polis emmi. Selamünaleyküm, kimse var mı? Aa! Şey monitör. Kamera kurabiliyorum. Nasıl kuruyordum ki kamerayı? Şöyle miydi? Dur ha bu şey. Dur çık. Bunun kamerasını bulmam lazım. Dur bunu sakla bir elinden. Aa gençler yeni bir yer. Dur şuraları iyice araştıralım. Kitaplık. Polis emmi gelmez değil mi polis emmi? Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Aa dur tamam. Seç. Lan seçsene. Yes aç. Açıl susam açıl. Bu ne ya? Kağıt parçası bulduk. Sakla. Sakla. Açıl. Bismillahirrahmanirrahim. Kimse... Kazım Usta! Where are you? İnşallah burada değilsindir. Allah'ım her yerde gazeteler bir şeyler. Bu saklanmak için etrafı iyice bakayım ki gözümde hiçbir şey kaçmasın gençler. Bulmacalar denk geliyor da çözüyoruz.
Aa, burada bir oyuncak araba var. Ha, buna bir şey koy diyor. Pil mi acaba? Pil bulacağız. Peki burada bir şey var mı? Yok. Ne? O ne? Aa, gene bastım o zımbırtılara. No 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 no. Ütü masası. Gizli bir şey var mı, gizli bir şey? No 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 no. Ah, makas. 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 Ne oldu? Aa. Şey mi? Çok elimdeki eşyalar mı çok oldu? Bir şey atmam gerekiyor. Dur şöyle bir şey yapayım. Şunu seç. Şu drone'u. Drone'u şuraya at. Hayır. Öyle atmak istemedim. Gürültü yapıyorsun. Geri gel. <laughs> Dur. Televizyon. Monitör. Monitör at. Tamam. Al. Ya bir kağıt parçası da aldım. Bu ne? Şu ne mavi? Ha! Ne oldu? Aa, gizli oda. Buraya bir şey koymam lazım. Dur. Ha. Bu ağırlık şöyle yapayım. Şunu at. Şunu al. Şunu koy. No. Tamam şunu al. Aa, çözeceğiz, çözeceğiz gençler. Ya tamam, bir şeye basmadım. Bir şeye basmadım. Yok bir şey. Polis neredesin? Burada bir şey yoktu, onu aldık. Bir tane, iki tane kağıt parçası aldık değil mi? İki tane. Bir. Yok. Şaka. Bu bir şaka. Kapat. Saklandım. Ya sen yukarı niye geldin ya? Aa! Geldim valla. No, yokum. Bir şey yapmıyorum. Hiç kötü bir niyetim yok. Etrafı kolaçan ediyorum. Araştırmacı gazeteci Muhittin'im ben. Muhittin. Birisi demiş ki abi Muhittin olsun. Adı ne olsun gençler, yazın. Çıkabilir miyim acaba ben? Çıkabilir miyim acaba? Bismillah. Nice. Aa, burada başka bir şey kalmadı. Ya böyle bir şey yok ya. Bunun zorluk seviyesi falan yok mu? Bu nasıl bir yapay zeka? Nasıl gideceğim ben şimdi oraya? Oraya gitmem lazım. Buradan inişim de yok bir yerden, öbür taraftan kaçayım falan desem. Baksana her yer. Şu pencereyi şey yapabiliyor muyum? Yok, pencere kapalı. Buranın üstü var mı? Yok. Ben burada kal. Hayır, bir şey yapmadım. Hayır, yokum. Yokum. Hayır, yok. Ya. Ya. Continue settings. Controls, graphics, delay, audio yok. Zorluk seviyesi yok. Bu yapay zekayı nasıl düşüreceğim? Her şeyimi aldın mı?
Tam sıkıntı yok. No problem. Yukarı çıkacağız. Ha, acaba nerede bu yumurcak? Habire eve girip çıkıyor. O pis fareyi yakalamam lazım. <laughs> Diyor. Kötü şeyi yaptım ben size. Şuraya bakmadık, şuraya. Selamın. Aa, buraya da bir şey lazım. Oraya da pil lazım. Alabileceğim bir şey var mı? Yok, çekmeceler boş. Abi gene bir... Aa, bu şey. Şalter bu. Bir şey hareket ettireceğiz. Aa, makas. Makas, makas, makas. Yes. Aç. Yes. <coughs> Al bunu. Bir tane daha buldum. Ben bunları ne yapacağım acaba? Kimse yok değil mi? Etrafa bak. Etrafa bak. Gözümde hiçbir şey kaçmasın. Bir yandan da polis ensemde. Ne? Aa, resmi tamamlıyoruz. Geliyor. No ya ama no ya ama no yani. No yeter da. Yeter da yokum yani. Bu nasıl bir yapay zeka? Bana gele gele var ya, Babür'ün versiyon 2023'ü geldi. <laughs> Yine kaçırdım, Allah kahretsin dedi. God damn it dedi. Aa, şalter buraya galiba. Yes. Gizli oda. Bayılırım. Aha. Şans eseri gizli oda. Tamam aç. Aç. Gençler daha bir bulmacayı çözmedi. What? Ya bu ne ya? Kamerayı ne yapayım ben? İstemiyorum kamera. Dur makasım. Makasım. Aç. Bir daha aç. Ha, ha tamam al. Ha pil. Pili bulduk. Nice. Çok yakında. Bu odada geziyor değil mi gençler? Şu odada değil mi? Kesin bu odada. Değilmiş. Tamam. Pil şunaydı. Oyuncağıydı. Şuna koy. Çalıştır. Aa, araba gitti. No. Evet. Geri gel. <gasps> Anahtar! Yes! Bana bununla gel. Alır mısın ama? Anahtarı. Yes baby. Dur. Gazete küpürü vardı bir yerde daha. Şey, resim şeysi. Makas. İyi gidiyorum. Şuradakiydi. Ya basma üstüne basma. Aa, almışım zaten. Tamam. Çık buradan. Bir şey gözümden kaç. Hayır yokum. Gelme. Yokum yokum. Uyuyorum. Pış, pış.
Ya baş belası oldu, gitmiyor. No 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 no. Çıktım. Onu çözdük. Onu aldık. Ha burası var. Buraya ağır bir şey koymam lazım. Gittin mi? Şey neredeydi? Orası giriş. Eğilsene ya. Aa örümcek ağ. Ana makas, makas. Geliyor, geliyor. Vallahi geliyor. Örümcek ağ kes. Aa, ağırlığı buldum. No, yokum. Tutamazsın ki, yakalayamazsın beni burada. Yokum. <laughs> Bibloyum ben. Gözlerim kıpırdıyor olabilir. Ama bibloyum. İnan. Gerçekten. Yokum bak. Ha.
Ne var orada acaba? Gözlerim de çok iyi görmüyor. Sanki bibloya da benziyor, bir gazeteciye de benziyor.
Ya. Kaldım burada gençler. Ne olur. Yalana bak, yalana bak. Yalan. Yalan, nasıl yakaladım beni oradan ya. Ay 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 ay. Peki, peki. Sıkıntı yok. No problem. Bu ne? Ha, buraya kamera koymak için bu. Tamam dur. Bunu sakla bir. Ha şu ağırlığı alacaktık, ağırlığı. Ağırlığı bir alalım. Zıplar mısın oraya? Hemen hızlı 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 please. Makas makas. Makas! Ya hayır! Dur, makasa gerek yok ki. Dur saklan. Yokum. Nine, görmedin. Güzel, şimdi ağırlığı koyacağımız yer öbür taraftaydı. Ama bu polis amca gitmiyor bir türlü. Deliba. Gittin mi polis amca? Bakayım. Gitmiş gibisin. CTRL ile yürüyorum ki. Şunu da kapat. Burada mıydı ağırlık? Evet buradaydı. Tamam. Koy. Dur ya. Şunu da koyabil ya. Ödüm patladı. Tamam oldu. Ya olmadı. Yes oldu. Al orada ne varsa al. Ya 50 tane şeye bastım. No no bak ötmeyin. Ne oluyor? Hayır arkamdaymış, ben ne oluyor diyorum. Atmazsana. Hayır. <laughs> Hayır. Hayır.
Oh no. Resim buradaydı. Ay bir parçası kaldı. Vera geldi mi gene? Ama şaka artık yeter. Gençler sonuncu resim parçasını da aldım. Ve bir şey açıldı. What? Anahtar. Aldım. Kaç. Polis amca gelme. Anahtar aldım bir tane daha. Böyle böyle bütün anahtarları toplayacağız demek ki. Süper bir beğeni bekliyorum bu arada, tekrar söylüyorum. Yorum yazmayı unutmayın. Hala abone olmayanlar var orada, görüyorum bak. Bak izliyor böyle cep telefonundan, tabletinden böyle. Gülüyor, eğleniyor ama abone olmuyor. Abone olmayı unutmayın. Güle güle polis amca. Şimdi.
Run.
No! <laughs> Oradan çıkış kaçış. Anahtarım gitti mi ne olur gitmesin. Yok gitmemiş. Çok güzel tamam. Tamam anahtarım gitmemiş. Almıyormuş polis. Ama her yerdesin be polis dayı be. Gel. Kaçamadım, kaçamadım, kaçamadım. Kaç.
Kaçamadım kara gözlüm polis amcadan.
Gel. Gel polis amcam gel. Gel. Ne oldu? Çitin dışındayım. <laughs> Olmadı mı? Buradan kovalıyor musun beni? Kovalamıyorsun. Tamam geçmiş olsun o zaman. Bu arada neredeydi? Şuradaydı. Yes. Yes. İki tane kaldı. İki tane kaldı. Geliyor. İki tane kaldı. İki anahtar. Gençler bu arada. No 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 no. Zıpırda. O şeyin şifresini öğrendim. Aa, bir dakika. İçeride televizyon vardı. Televizyonu açtım. Orada yazı vardı. Sound of Nature muydu neydi bir şeydi. Bir dakika. Bak geldi gene ya. Ha. Kokumu alıyor. Kokumu resmen bu ya. Ne? O. T. Açıldı. Gizli yer açıldı. Aa biblo. Çocuğu bulduk. Lütfen gelme polis. Levyem zaten vardı. Yok muydu? Var. Kaç. Crime scene. Şuraya koy. Yes. Ay her şeyi yapıyor. Anahtar bir tane daha. Gelme polis. Polis amca.
Şşş. Yes! Bir tane kaldı. Benim anlamadım. Anahtarın biri niye eksik? Allah Allah. Bütün 4 tane bulduk biz aslında. Tam bir dakika şu ağaç eve gideyim bir daha. Yakalanınca bazıları iptal oluyor ya işte. Dur tam kestiremiyorum hangisi. Dur o değil o değil. Kapat. O değil. Kapat. Ama yani buradakini almıştık ya. Hayır! Şaka mı bu? Allah'tan bir şey olmadı. Oradan da düşmem yani değil mi? Oradan da düşmem. Ama ben düşerim tabii ki. Dur yanlış yaptım yine. Galiba evet. Trombolin. Höbeley. Gerçekten kendimi şu anda alkışlamak istiyorum. Tutun. Tamam acele ettiğim için oluyor bu. No no almışız buradaki anahtarı da. Nereye gitti anahtarımın teki ya? Ha! Buymuş. Yes buldum. Buldum. Polis amca gelme. Şşş. Son anahtar. Yokum. Donatını ye. Ya ama orada geziyorsun. Çok terbiyesizsin. Kaç. Allah'ım ensemde senin donatına var ya, donatına biber süreyim değil mi? Aa, son anahtar ya, çıldıracağım. Son anahtar ve gizemli bodrum katı. Hatırlayanlar var mı? Ya eski bölümlerde yine gizemli bir bodrum katı açtık. Bakalım burada neler var. Selamünaleyküm Kazım Usta, buradasın biliyorum. Merhaba. Oh no. Ha? Gazete. Closing the museum. Müze kapatılıyor diyor. Anahtar çalındı diyor. Ah geçtik. What? Yey, bir anahtar daha aldım. Başarı kazanmışım. Neyin anahtarı? Buradan çıkışın anahtarını aldım. O zaman bu bölüm bitirdik. Var mı etrafa bakayım şöyle bir. Yey. Gençler bitirdik sonunda burayı. Şimdi bir dakika. Bura ne bura ne? Ha bura benim geldiğim yer. Çıkışım buradan o zaman. Selamun aleyküm. Açıl susam açıl. Ve bölüm bitiriyoruz. Aha. Uçak, kağıt uçak. Yakala. Bana yardım edin diyor. Bir yerden uçak atmışlar. Aa. Nereden atılmış olabilir acaba o uçak? Bak şu yan ev olabilir, şu karşı olabilir belki. Aa burada parkur var. Yapabilir miyim ki parkuru? Dur.
Aa yo. Ha. Bu eksik olduğu için oradan zıplayamıyorum. Başka bir gidiş var mı? Pekala, devamı ne zaman? Bir sonraki bölümde olsun. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Devam edeceğiz. Tekrar hatırlatıyorum. Sesegel Çocuk kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Yakında süper videolarımız gelecek. Bakın burada bir video var, burada da bir video var. İzleyebilirsiniz. Mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuşturur kalpleri, kalp kalbin içinde. Sevgiyle kalın.